ÇATIŞMA. Bu dersimizde çatışmayı inceleyeceğiz. ÇATIŞMA, drama sanatlarında karşıt güçlerin arasındaki mücadele demektir ve öykülerin temel dramatik sorusu adıyla da anılır. Öykü ilerledikçe öykü arkı temel dramatik soruya olumlu ya da olumsuz cevap verecek şekilde ilerler. Mesela Stephen, Kutsal Geyiğin ölümünde Martin'in lanetini yenebilecek mi? Mesela Salieri Mozart'ın eserini çalabilecek mi? Mesela Eliza Aset'i kurtarabilecek mi? Bu gibi sorulara öykü arkının manifestonun da çoğu öyküde açığa çıktığı nokta olan büyük kriz aşamasında cevaplandırmalıdır. ÇATIŞMA, öyküleri ileri taşımak için gereksinim duyulan gerilimi sağlar. ÇATIŞMA yoksa anlatmaya değecek bir öykü de yok demektir aslında. Karakterlerin güçlü ve zayıf taraflarının da, değerlerinin ve motivasyonlarının da en maskesiz halleriyle açığa çıkmasına da ortam hazırlar çatışmalar. Böylece etkilere gelecek olan tepkileri izlemeye başlarız. Etkiler ve tepkilerin ilginçliği, beklenmedik oluşları izleyicinin ilgisini ayakta tutacaktır. Bir E K G monitörü düşünün. Tıp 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 deyip yap. Düz çizgiyi izlemeye başladığınız anda bir hayat, bir öykü bitmiş demektir. Sonrasında giden içinde, kalan içinde başka bir öykü kurulabilir elbette. Ancak o düz çizgi göründüğünde öncesindeki öykü bitmiş demektir. ÇATIŞMA kalmamış, enerjiler sıfırlanmış, karşıt güçler durulmuş, yeni bir denge durumu gelmiş demektir. Bu nedenle öyküler ana çatışmanın etrafına yerleştirilmiş ve sebep-sonuç ilişkisinden kopuk olmayan, onlara bağlı olan çok sayıda küçük çatışmalar sayesinde tansiyon hep yüksekte olur, yüksekte tutulur. Ana çatışma bu daha önemli tabii ki. Protagonistin amacına giden yolda karşısına çıkan ve giderek enerjileri artan engeller ilgiyi sürekli olarak ayakta tutan çatışmaları doğuracaktır. Güçlü bir çatışma tabii doğal olarak güçlü bir enerji açığa çıkartır. Zayıf bir çatışma ise tabii ki zayıf bir enerji ortaya çıkartır. Bu enerjilerin mutlaka fiziki olmaları da gerekmez üstelik. E, duygusal enerji yoğunlukları da öykünün izlenilirliğini arttıracaktır. Fiziksel ya da duygusal çatışmalar derin, güçlü, şaşırtıcı, anlamlı oldukları ölçüde ilgiyi ayakta tutarlar.
İki tür temel çatışma vardır. İç çatışma ve dış çatışma. İç çatışma, inner conflict, karakterin kendisiyle mücadele ettiği çatışmadır. Sık görülen iç çatışmalara bir örnek verelim tabloda. Karakter gurur çatışması, Blank filminden. Karakter ön yargı çatışması, L A Crash filmi. Karakter inanç çatışması, Amadeus. Karakter duygu dengesizliği çatışması, Black Swan. Karakter vicdan çatışması, yirmi bir gram. Karakter kendini aşmak çatışması, A Beautiful Mind. Karakter yeniden başlamak çatışması, Rocky. Karakter bilinçaltı çatışması, Life of Pi. Dış çatışmalara birkaç örnek verelim. Ee, external conflict. Karaktere dışarıdan gelen bir etki, kişi ya da çevre ya da bir kavramla kaynaklanır. Mesela birkaç örnek. Karakter, karakter çatışması, Killing of a Sacred Deer. Karakter yasaklar, Titanic. Karakter teknoloji, The Matrix. Karakter devlet çatışması, The Shape of Water. Karakter zaman çatışması, bin dokuz yüz on yedi. Karakter kurum çatışması, Dead Poets Society. Karakter doğa, vahşi doğa çatışması, Life of Pi. Karakter ve doğaüstü güçler çatışması, e, The Others. Çatışma iç ya da dış olsun, öyküde gerilim yaratır. Gerilim olayların akışını hızlandırır, devinimini arttırır ve izleyicinin bir sonraki hamleleri veya hamleyi merak ve heyecanla takip etmesini sağlar. Şimdi bu örnek filmlerimizin çatışmalarına bir kere daha göz atalım. Bir şeyler daha ekleyerek, şekillendirerek, ete kemiğe büründürerek bakalım. Kutsal Geyiğin Ölümü filminde çatışma Steven ve Martin arasındadır. Doktor Steven ölümüne neden olduğu bir hastasının intikam peşindeki oğlu Martin'in lanetinden ailesini korumak için çatışmaya girer. Amadeus filminde çatışma Salieri ve Tanrı arasındadır. Üstün müzik yeteneğini ona değil de Mozart'a verdiği için Tanrı'ya kızgın olan Salieri karşı koyar, imanını, inancını kaybeder, çatışmaya girer. The Shape of Water filminde çatışma Eliza devlet arasındadır. Devletin öldürmek istediği yaratığı Eliza korumak ister, devletle çatışmaya girer. Titanic filminde Rose ve burjuva toplumu arasında çatışma vardır. Rose aşkı ve özgürlüğü için burjuva toplumunun ona getirdiği bütün değerleri reddeder ve nişanlısı Cal'le burjuva toplumunu temsilen çatışmaya girer. Blank filminde çatışma aşk ve gurur arasındadır. Kişinin kendi içindedir. Karol'ün kendi içindedir. Karol gururunu onarmak için intikam almak isterken içindeki aşkla çatışmaya girer. The Matrix filminde çatışma Neo ve androidler arasındadır. <clears throat> Neo, insanlığı esaretten kurtarmak için androidlerle çatışmaya girer. A Beautiful Mind filminde ÇATIŞMA John Nash'in bilinci ve şizofreni arasındadır. Nash, şizofreninin ortaya çıkarttığı paranoyalarından kurtulmak için kendi zihniyle çatışmaya girer. Black Swan filminde ÇATIŞMA Nina ve annesi Erika arasındadır. Nina yetişkin bir kadın olup içindeki dişiyi ortaya çıkartabilmek için annesinin yarattığı steril kozadan kurtulmak için çatışmaya girer. bin dokuz yüz on yedi filminde ÇATIŞMA Sko ve zaman arasındadır. Sko kendisini ölümden kurtaran arkadaşının son isteğini, vasiyetini yerine getirmek ve onun yarım bıraktığı görevi tamamlamak için zamana karşı çatışmaya girer. Örnekler arasındaki Life of Pi'nin hem iç hem de dış çatışma grubunda yer aldığı dikkatinizi çekmiştir. Yüzeysel bir algıyla Life of Pi'ye bakılınca sıradan bir yaşama tutunma filmi görürsünüz. Bir survival filmi görürsünüz. Oysa Life of Pi aslında karakterin kendi iç dünyasındaki çatışmaların o aynı teknedeki hayvanlar olarak temsil edilmesiyle ortaya çıkar. Bir tanesini örnek vereyim. Ee, mesela e, korkuyu yenmesi için içindeki kaplanı açığa çıkartması gerekir. Kaplanla beraber yaşadığı dönem Pi'nin kendi içindeki korkuyu yenme çabası, cesaretin ortaya çıkması sürecini anlatır. Bu özelliğiyle Life of Pi filmi hem iç hem dış çatışmanın aynı figürler kullanılarak anlatıldığı eşsiz örneklerden birisi olmuştur. Bütün bu örneklerdeki çatışmalar adı geçen filmleri ölümsüz filmler listesine dahil etmiştir. Yani iyi bir senaryo yazabilmek için her şeyden önce sağlam, zorlu bir çatışma alanı bulmak gerekmektedir. ÇATIŞMA öykünün kaldıracıdır. ÇATIŞMA yoksa düz bir çizgi üzerine sıralanmış renkli mandallara benzer dizdiğiniz olaylar. Renkli ve ölü. Oysa her insan bizatihi çatışmadır. Kainatta ilk var olan hücreden beri vardır çatışma. Her karakter çatışmasını bagajında taşır. Şimdi çatışma ile ilgili gelelim merkezi dramatik soru veya sorun kavramına.
İngilizce what if diye başlayarak soru işaretiyle biten, yani eğer diye başlayıp şu karakter şu amacının peşinden koşarken şununla çatışırsa ne olur şeklinde biten bir tek soru öykünüzün itici gücünü açığa çıkartacaktır. Her iyi filmin merkezinde diğer tüm öğelerin toplandığı tek bir itici güç vardır. Merkezi ya da majör dramatik soru olarak adlandırılan bu itici güç öykünün çatışmasıdır. Öyküyü yol boyunca ilerleten, son çizgiye doğru sürekli ve nefessiz bir şekilde hızlandıran merkez kaç kuvvettir bu. Öykünün kriz doruğunda cevabı verilecektir ve cevap bulunduğunda öykü sona erecektir, enerjiler sıfırlanacaktır. Herhangi bir soruyla karşılaştığımızda beynimiz cevap oluşturmak için önceki bilgilere, veri bankasına başvurur. Veya deneyimlere, yine aynı şey, veri bankasındaki deneyimlerden yola çıkar ve cevabı oluşturur. Ancak soru eğer ile başlayacak olursa bu kez beynimiz cevabı başka merkezlerden de geçirerek oluşturmaya başlar. Çünkü yaratıcı bir düşünce süreci başlar eğer diye sorduğumuz zaman. Çünkü olasılıklar devreye girer. O zaman o geçmişteki tecrübeler, deneyimler, bütün o veri bankasındaki birbirine ters veya paralel olan bütün olayların o öyle olursa bu böyle olur permütasyonları işlemeye başlar kafamızda ve bir şey ortaya çıkar. Dolayısıyla eğer sorusu olasılıkları hesap eden, olasılıkları bize iten soru yaratıcı sorudur. E, dramalardaki en önemli yaratıcı gücü de besleyen, belirleyen merkezdeki sorudur. What if sorusu, eğer sorusu. Çünkü eğer sorusu bir çatışma alanına da işaret etmektedir. Ve karakterin sadece arzu nesnesine ulaşıp ulaşamayacağını değil, karşısına çıkacak olan en büyük zorluğu da işaret etmektedir. Böylece izleyici o en büyük zorluğun karakterin karşısına çıkacağı kriz noktasına kadar neler olup biteceğini takip etmeye başlar. Majör dramatik sorunun cevabına duyulan açlık, seyircinin ilgisini hep yüksekte tutarak son perdenin zirvesine taşır der Robert McKee. Çok da doğru bir sözdür bu. Majör dramatik soru yazdığınız çatışmanın gücünü değerlendirmeniz için de sıkı bir ölçek olmakla birlikte karar vericilere ulaştırdığınız zaman, karşılaştığınızda bir asansör zamanından kısa bir sürede senaryonuz hakkında ön bilgi verecektir.
What if, eğer kavramı Hollywood yapımcılarının yazarlardan öykülerini bir asansör zamanında sunmalarını istemeleriyle başlamıştır. Hiç vakitleri yoktur Hollywood yapımcılarının. Bir asansör zamanında anlatacaksın. Bu nedenle potansiyel bir alıcıya bir senaryoyu bir asansör zamanında beğendirebilmek için öncelikle çarpıcı bir cümle şarttır. Senaryom Mozart Salieri çatışmasını anlatıyor derseniz ilgi uyandırma şansınız yoktur. Senaryom insansı uzaylı bir yaratıkla temizlik görevlisi Eliza'nın aşkını anlatıyor derseniz yapımcı ara katta inip koşarak kaçar merdivenlerden. Eğer Salieri Tanrı'dan intikam almak için Mozart'ı yok etmeye karar verirse neler olur derseniz oba, Tanrı'dan intikam bir durur orada. Eğer temizlik görevlisi Eliza Amerikan devletinin ortadan kaldırmaya niyetlendiği insansı yaratığa aşık olursa neler olur derseniz ilgiyi uyandırırsınız. Her iki cümlede de hem protagonisti hem antagonisti hem de çatışmanın alanını, merkezini ortaya koymuş olursunuz. Birincide, birinci örnekte ÇATIŞMA Salieri Tanrı arasındadır. İyi ÇATIŞMA. İkincide ÇATIŞMA temizlikçi bir kadınla Amerikan devleti gizli bir laboratuvar arasındadır. Bu da gayet iyi bir ÇATIŞMA. Motivasyonlar da belli olmuştur bu tek cümlede. Salieri Tanrı'yla hesaplaşacaktır. Eliza Amerikan uzay laboratuvarından bir uzaylı yaratık kaçıracaktır. Bu iki örnekte de gördüğünüz gibi eğer ile başlayan kısacık bir cümleyle çok şey anlatmak mümkündür. Sadece senaryoyu satmak için değil. O bir tarafa, tamam o önemli ama o bir tarafa. Senaryonuzu nasıl şekillendireceğinizi, çatışmayı kimlerin arasında yükselteceğinizi ve en önemlisi gerçekten de güçlü bir ÇATIŞMA yaratıp yaratmadığınızı anlamak için önce kendinize sormalısınız. What if sorusunu yazıp sormalısınız. Bu yeterli mi, güçlü mü? ÇATIŞMA yeteri kadar güçlü mü, değil mi? Bu tek soru çoğu zaman yeterli olacaktır. Eğer karakter X amacına ulaşmak için Y eylemini yapmaya karar verirse ne olur? X ve Y alanına yazacağınız ÇATIŞMA ile varacağını öngördüğünüz olaylar silsilesi anlatılmaya değer bir heyecanı yaratıyorsa önce siz de yazar olarak yola devam edin. Değilse ya hiç yazmayın o öyküyü ya da çatışmanızı kuvvetlendirin.
Çatışmayı kuvvetlendirme örneklerini yine örnek filmlerimiz üzerinden pratik yaparak verelim. İlk filmimiz Kutsal Geyiğin Ölümü. Eğer Steven suçunu kabul etmemek için Martin'in lanetine ailesinden bir kişiyi kurban vermek yerine tüm ailesini kurtarmaya çalışırsa ne olur? Eğer ne olur? Eğer Salieri Tanrı'dan intikam almak için Requiem'i yazdırdıktan sonra Mozart'ı öldürüp eseri sahiplenmek isterse neler olur? Eğer Eliza, Amerikan devletinin öldürmek istediği insansı yaratığı kurtarmak için devlet laboratuvarından kaçırıp bir de aşık olursa üstüne üstlük neler olur? Eğer Rose aşka ve özgürlüğüne kavuşabilmek için ailesi ve nişanlısının baskısına rağmen Titanic gemisinde Jack'le beraber olmak isterse neler olur? Jack'e aşık olursa neler olur? Eğer Carol karısından intikam almak için ona olan aşkına rağmen karısını mirasına göz diken katil gibi gösterdiği bir komplo kurarsa neler olur? Eğer Neo insanlığı kölelikten kurtarmak için Morpheus'un yoluna girerek androidlerle savaşmaya karar verirse neler olur? Eğer John Nash eşsiz bir matematik teorisi geliştirebilmek için halüsinasyonlarıyla, halüsinasyonlarını görmezden gelerek şizofreniyi yenmeye karar verirse neler olur? Nasıl gelişir olaylar? Eğer Nina içindeki özgür, tutkulu siyah kuğuyu serbest bırakarak kraliçe kuğu olabilmek için annesinin kontrolcü baskısına karşı koyarsa neler olur? Eğer Sko can yoldaşına verdiği sözü yerine getirmek ve bin altı yüz askerin hayatını kurtarmak için düşman hatlarının gerisine geçmek üzere zamana karşı koşturmaya başlarsa neler olur? Görüldüğü gibi tüm bu filmler eğer sorusuna oldukça sağlam cevaplar bularak, yani çatışmanın çatısını sağlam kurarak yola çıkmıştır. Eğer sorusunu sorup da kendinize tatmin edici doygunluk ve derinlikte bir cevap veremezseniz, yani kendinize bir cevap veremezseniz başkasına göstermeyin zaten. Her şeyi baştan düşünmeniz gerekmekte demektir. Ve her şey listesinin başına yerleştirmeniz gereken kavram Karakter olmalıdır. Bu çerçevede karakter yapılandırmanız, karakterin öykünün ana çatışmasıyla karşılaşınca yapabilecekleri ve yapamayacakları listesini değil, yapacakları ve yapmayacakları listesini esas almalıdır. Karakterin kapasitesi değil, tercihidir asıl olan. Bu nedenle iyi yazarlar bir noktadan sonra karakterin kendi seyir defterini kendisinin yazmasına izin verirler. Karakterlere bu izni verebilmek için her şeyden önce onların önünü, arkasını, sağını, solunu, içini, dışını, altını, üstünü, boyunu, posunu, maddesini, ruhunu en ince ayrıntısına kadar ve bir bedende kendi ahengi ile var olabilecek bir yapıda yaratmak gerekir. Senaryonun yapı taşlarından çatışma kavramını da e, bu bölümü de kapatmadan önce son bir hatırlatma daha yapayım. Başlangıçta küçük bir çatışmayla başlayan çatışmalar silsilesi, olaylar gelişip çetrefilleştikçe yoğunluğunu arttırmalıdır. Yoğunluk kavramını filminizin janrına göre, türüne göre kategorize edebilirsiniz. Gerilim filmi ise gerilimin yoğunluğu, gizem filmi ise gizemlerin derinliği, duygusal film ise duyguların tansiyonu basamak basamak yükselmelidir. Basamak basamak tanımlaması deyimin tam anlamıyla uyulması gereken yükselme grafiğini tanımlar. Bu her bir sekansın, sekans ileride göreceğiz, bir parçası, e, filmin senaryonun bir parçası demektir. Her bir sekansın kendinden önce gelen sekanstan, bölümden daha yoğun bir sonlanmayla kapanması ve benzer şekilde e, senaryonun perdelerinin, her bir perdenin kendinden önceki perdenin ulaştığı yoğunluk zirvesinin altında kalmaması gerektiği anlamına gelir. Kontrol okumalarınızda bu basamak basamak yoğunlaşmanın kırıldığı ya da bozulduğu, dengesinin sarsıldığı bir durumla karşılaşırsanız eğer, ya önceki kısımdaki sekanstaki veya perdedeki yoğunlukları azaltmalı ya da yeni yazdığınız kısmın, sekansın, perdenin yoğunluğunu öncekinin üstüne çıkartmanın yollarını bulmalısınız. Aksi halde izleyicinin anlattığınız öyküden kopmasına neden olursunuz. Jim Morrison'ın dediği gibi izleyiciler sessiz vampirlerdir.
Basamaklı yoğunluk artışı ilkesini uygularken senaryonuz ilerledikçe karakterin karşısına büyük çatışmanın dışında yolculuk boyunca çok sayıda daha düşük yoğunluklu e, zorluklar, sıkıntılar çıkartmalı, çatışmalar yazmalı ve altından kalkması gereken zorlukların şiddeti giderek artmalı, tehlikeler basamak basamak yoğunlaşmalı, çıkış yolları teker teker kapanmalı, çözüm formülleri yine basamak basamak çözümsüzlüğe doğru ilerlemeli, ipuçları yeni düğümlere ulaşmalıdır. Böylece başarılı bir öykü arkı kurmak mümkün olabilecektir. Bir sonraki dersimizde öykü arkı ne demekmiş? Birkaç ders üst üste öykü arkını göreceğiz.